Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde olasılık konusu üzerine çalışacağız. Birinci soruda olasılığın tanımı yapılmış. İnsanların düşünme biçimleri üzerinde araştırmalarıyla düşünmeyi öğretme konusunda öncülük yapan De Bondt insanların yaygın altı düşünce biçimini kullandığını belirtmiştir. Yaygın altı düşünme şapkalarının hepsini buraya yazmışlar. Sınıf mevcutları birbirine eşit olan A, B, C, D ve E sınıfları. Bu bilgi bizim için çok önemli. A şubesi, B şubesi, C, D, E ve F birbirine eşitmiş. Temsil eden uygun şapka seçimleriyle istenmiş ve her öğrenci kendine uygun olduğu düşündüğü bir şapka seçmiştir. Aşağıdaki her bir şapkayı seçen öğrenci sayıları verilmiştir. Şapkaları seçen öğrencilerin sayıları aşağıda sıralanmıştır. O zaman benden istediği şeyler neler ona bakalım. D sınıfının duygusal şapkayı seçen öğrenci sayısı aşağıdaki hangisidir istiyor. Duygusal şapka bizim kırmızı şapkamızın kendisini istemektedir. Soru kırmızı şapkanın kaç kişi olabileceğini istiyor. Peki buraya baktığımızda birinci öncüye baktığımızda D sınıfında rastgele seçilen bir öğrencinin iyimser düşünceye sahip olma olasılığı 1/3'tür diyor. O zaman ben öncelikle sınıf mevcutlarının kaçar kişi olduğunu bulmalıyım. Bu durumda her bir öğrencinin şapkalara dağıtıldığına göre bu şapkaların altındaki yazan sayıları topladığımda toplam şubedeki öğrenci sayılarını bulmuş olurum. Bunların hepsini topladığımızda 162 kişi yapar. O halde şubelerin hepsindeki öğrenci sayıları birbirine eşit ve 162 kişi bulunmaktaydı. Bu durumda ben 162'yi bölmeliyim. Burada toplam 6 tane şube var. O zaman 6 şubeye bölersem her bir şubeye kaç kişi düşüyor onu bulurum. 162'yi 6'ya böldüğümde 27 kişi düşer. O zaman D şubesinde de E şubesinde de B şubesinde de bütün şubelerde 27 kişi vardır. Ben D şubesiyle ilgilendiğim için D şubesinden devam ediyorum. Sonra birinci öncü bize diyor ki D sınıfından rastgele seçilen bir öğrencinin iyimser düşünceye sahip olma olasılığı 1/3'tür. Sarı şapkadaki iyimser olması olasılığı D'de 3'te 1 ise bu durumda ben bu 3'ü genişleterek 27 kişiye tamamlayayım. 9 ile genişleteyim. 1 kere 9 9, 3 kere 9 da 27. Yani 27 kişinin 9 tanesi sarı şapkadaki iyimser Kişi sayısı 9 kişidir. Şu anda D sınıfındaki 9 kişi iyimser grubuna yerleşti. O zaman 27 9'u çıkartırsam 27'den 9'u çıkardığımda geri kalan 18 kişi diğer şapkalara yerleşecektir. D sınıfında tarafsız, tarafsızlar beyaz olanlar, beyaz. Daha sonra kötümser, yani siyah şapkalılar, kötümser. Daha sonra serin kanlı olanlar, serin kanlı olanlar mavi şapkalılar, serin kanlılar. Düşünce şapkalarının seçenlerin toplam sayısı, bunların toplam sayısı yenilikçi şapkayı, yani yeşili, yani yeşil şapkayı seçenlerin sayısının 3 katına eşittir. Yani yeşil şapkalılar bir katı ifade ederse beyaz, siyah ve mavi şapkaların toplamları 3 kat olmalıymış. O halde biz kırmızı şapkayı aramaktayız. Şimdi bu soru için elimizde 18 kişi kalmıştı. Buradaki beyaz şapkalıları, beyaz şapka olanları artı siyah şapka olanları artı mavi olanları ile beraber artı yeşil olanları artı bir de kırmızı olanları topladığımızda 18 kişiye ulaşmamız gerekmektedir. O zaman kattan gidelim. Yeşile bir katsa, yeşilde bir kişi var ise o zaman beyaz, siyah ve mavilerin toplamının 3 katı olduğu için 3 kişi vardır. O zaman 3 ile 1'i topladığımda 4 kişi yapar. Toplamlarının 18 olması için 14 tane kırmızıya kalır. Şıklarda 14 var mı diye bakıyorum. Yok. Çünkü sorunun kökü olabilir demiş. Yani bir takım ihtimallerden bahsediyor. O zaman yeşil 2 tane olursa diğer şapkalar beyaz, siyah ve maviler onun 3 katından 6 tane olur. 6 ile 2'nin toplamı 8. 8 ile de neyi toplarsam 18 yapar? 10'u. O zaman 10 tane olması lazım. 10 da yok. Yeşiller 3 olsun. Bu durumda maviler, siyahlar ve beyazlar bunun 3 katı olduğu için 9 olur. 9 ile 3'ü toplarsam 12 yapar. 12'ye de kaç eklersem 18 olacaktır? Tabii ki 6. O zaman kırmızıda ne olacaktır? 6 tane. O zaman kırmızının 6 tane olduğunu bulmuş oluruz. Geldik diğer soruya. İkinci sorumuz. Şimdi ikinci sorumuzu yapalım. Aşağıdaki eş karesel bölgelere ayrılmış dikdörtgen şeklindeki bir karton verilmiştir. Çiğdem bu kartonu keserek alanları oranı 1/2 olacak şekilde iki tane dikdörtgen elde ediyor. Evet, Çiğdem iki tane kartonu seçerek birbirinden farklı iki tane dikdörtgen yapıyor ve bunların oranları 1/2 oluyormuş. Yani küçük olan dikdörtgen Sonra küçük parça diyelim. Bir de büyük olan parçamız olması gerekliymiş. Büyük parça. Bunların oranları 1 bölü 2 olması gerekiyormuş. Buna göre diyor Çiğdem'in elde edeceği olası dikdörtgenlerden biri değildir. O halde ben alandan bahsettiği için büyük olan şeklin bir kenarlarını sayarak alanlarını bulayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tam 9 tane birimden oluşuyor. Kısa kenarı 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 birimden de burası oluşuyor. O zaman bu şeklin alanını bulmak için kısa kenarı ve uzun kenarını çarparsam 6 kere 9 tam 54 birim kareden oluşmaktadır. Tabii bu soru için şıklardan devam edeceğim. Şimdi A şıkkından başlarsam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Burası 9 birim. Burası da 1, 2, 2 birim. Bunun alanını çarparsam 2 çarpı 9'dan 18 birim kare olarak bulmuş oluruz. Sonuçta büyük parça ile küçük parça arasında 1'e 2 oranı var. Yani bu 18 küçük parçaysa 18'in 2 katını aldığımda da 18 kere 2 36 yapar. Bu durumda 18 birim kare ile 36 birim kareyi topladığımda 54 birim kareyi vermektedir. O zaman bu doğru bir seçenektir. Bunu eledik. Biz değil arıyoruz. O zaman geldiğimizde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Burası 9. 1, 2, 3, 3. O zaman bunun alanı bulmaya kalktığımda 9 çarpı 3 eşittir 27. Bu 27 küçük bir parçaysa bunun büyük parçası 27'nin ilk katı olacak 54. Zaten kendi başına sadece 54'ü oluşturdu büyük parça. Küçük parça ile büyük parçayı toplayınca bizim alanımız 54'ün üstüne çıkacaktır. O zaman B olamaz. Diğerlerini de irdeleyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunun alanı 36 birim kare çıktı. Bu büyük olanıdır. Bunun yarısı da 18 birim kare küçük olandır. Bunları topladığımda zaten bize 54 birim karelik alanı verecektir. Bu da doğrudur. Geldik diğerine. 1, 2, 3, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ile 3'ü çarparsam 18 birim kare yapar. Zaten A şıkkında da 18 birim karenin küçük parça olduğunu, bunun iki katını aldığımızda da 36 birim karenin büyük parça olduğunu, topladığımızda da 54 birim karelik büyük şekle ulaştığımızı ve bunda doğru olduğunu söyledik. Olmaz dediği için olmayan Bursa'ydı. B seçeneğini bulmuş olduk.
Gelelim 3. sorumuza. Yine olasılığın tanımı verilmiştir. Aşağıdaki görselde Yıldızlar futbol takımının bir maçtaki kadrosu verilmiştir. Bu maça ilk 11'de başlayan futbolculardan 3'ü maç sırasında yedek futbolcular ile yer değiştirmiştir. Maç sonunda takımın bu maçta oynayan futbolcular arasından rastgele seçilen biri ile röportaj yapılacaktır. Röportaj yapılan futbolcunun forma numarasının asal sayı olma olasılığı en çok kaçtır? Şimdi hiçbir şey yapılmadan ilk başta 11 tane kişi mevcuttu. Fakat kendi içerisi arasında yedek oyuncularla birlikte 3 kişi de oyuna daha sonradan dahil oluyor. Bir 3 kişi daha oyuna dahil olunca toplamda 14 tane kişiyle bu oyun oynanmış oluyor. Bizim tüm durumumuz 14 kişidir. Şimdi istenen durum ne? Asal sayı olması. Öncelikle ilk 11'de oyun oynayan asal sayıları bulursam 19 asal, 3 asal, 5, 7, 11. Şu anda 5 tane asal sayı mevcuttur. Fakat 3 tane yedek oyuncuyla değiştirmek istiyorum. Bu yedek oyuncuları değiştirirken de asal sayı olma olasılığını en çok istediğim için ben oyun oynayan asal olmayanlarla yedekte bekleyen asalları değiştirmek isterim. Tam 3 tane asal seçeyim. 13 asal, 12, 18 değil, 2 asal, bir de 17 asal. Toplam 3 tane asal sayı var. O zaman bu 3 tane asal olan sayı da buradaki asal olmayan diğer oyuncuların yerlerine geçebilirler. Yer değiştirebilirler. Geçtiler böylelikle. Yedek oyuncularla asıl oyuncular yer değiştirmiş oldu. Bu durumda istenen durum asal sayı olduğu için başlangıçta oyun oynarken 5 tane durumum varken 3 tane daha bunlara ilave edilmiş oldu. Toplam asal sayı olacak olan kişi sayısı da 8 kişi çıktı. Artık olasılığımı hesaplayabilirim. Tüm durumum 14 tane, istenen durumum 8 tane. Bunu en yalın ve en sade hale getirebilmek için de 2 ile sadeleştirebilirim. 14'ü 2'ye bölerim 7, 8'i 2'ye bölerim 4. O halde bunun olasılığı 4 bölü 7 olmalıdır. Geldik dördüncü sorumuza. Olasılığın tanımı yapılmış. Su sıvı halden katı hale geçerken hacmi %8 ile %10 arasında artar. Ağzı kapalı cam bir şişenin içerisindeki suyun donmuş durumdaki hacmi şişenin hacminden fazla olursa bu suyun donması durumunda cam şişe patlar. Zehra sürahinin içindeki 1400 mililitre 1400 mililitre suyun tamamını aşağıdaki hacimleri verilen boş cam şişelere arasından rastgele seçtiği birine koymuştur. Zehra bu şişenin kapağını kapatıp şişeyi derin dondurucuya koymuştur. Buna göre içerisindeki su donduktan sonra şişenin patlama olasılığı kaçtır? Şimdi şişenin patlama olasılığı demeden önce 1400 mililitrelik suyu dondurucuya koyduğumda hacminde %8 ile %10 arasında bir artış olacaktır. O halde en fazla artışın %10 olduğu durumu hesaplarsam 1400'ün %10'unu buradaki iki sıfırı şöyle 14 ile 1400 arasında silersem 14 çarpı 10 140 miligram kadar hacimde artış olacak. Artış olacak. Başlangıçta 1400 mililitrem vardı. 140 da dondurucuya koyunca hacminde bir artış oldu. Toplam 1540 mililitreye gelmiş oldu. Eğer bu durumda şişe hacmi küçüktür 1540 mililitre oluyorsa bu şişeler patlayacaktır. Patlar. Bakıyorum 1600 1540'tan büyük. Bunda bir patlama olmaz. 1550 1540'tan büyük bir patlama olmaz. 1500 küçük. 1450 1540'tan küçük. 1400 1540'tan bu 3 şişe patlar. Şişenin patlama olasılığını soruyordu. Toplam 5 tane şişem var. 3 tanesi patladı. Bunun olasılığı 3 bölü 5'tir. Bir ve kendisinden başka çarpanı olmayan birden büyük doğal sayılara asal sayı denir. Olasılığın tanımı yapılmış. Aşağıdaki kutunun içerisinde birden 10'a kadar olan doğal sayıların ardışık 4 tanesi yazılı 4 kart vardır. 1, 2, 3, 4 tane kart varmış. Yalnız bu kartlar ardışık. Ardışık ne demek? Peş peşe gelmesi. Yani kartlar 1, 2, 3, 4 şeklinde art arda gelen sayılar olabilir diyor. O halde devam edersem şekildeki gibi 11'den 20'ye kadar olan doğal sayıların yazılı olduğu kartlar bir kutunun içine atılıyor. 11'den 20'ye kadar toplam 10 tane kart var.
Bu 10 tane kartı kutunun içerisine attığımda 4 de kutunun içinde vardı. 14 tane kart olmuş olur. Yani benim tüm durumum 14 tanedir. Kutudan rastgele çekilen kartın üzerindeki yazılı sayının asal sayı olma olasılığı. Yani bunun asal sayı olma olasılığını 1 bölü 2 vermiş. Yani iki tane karttan bir tanesi asal sayıymış. Başlangıçta bu kutunun içindeki kartlarda yazılı en büyük sayı aşağıdaki hangisidir? Bir kere toplam 14 tane kartım varsa hemen ben bu 2'yi 7 ile genişleterek tüm durumu 14'e çekmeliyim. 7 kere 2 14, 7 kere 1 7. Yani 14 tanenin içerisinde 7 tane asal sayı vardır. Şimdi başlangıçta bakarsak 11 asal sayı, 13 asal sayı, 17 asal sayı, 19 asal sayı. Bir kere burada 4 tane asal sayı vardır. Bu durumda 7 tane asal sayımın 4 tanesi dışarıdan geldiği için 3 tane daha asal sayı gerekli. Ben de 1 ile 10 arasında ardışık sayıları düşündüğümde 2, 3, 4, 5 diye sıraladığımda birinci asal sayı, ikinci asal sayı ve üçüncü asal sayı olmak üzere 3 tane asal sayı oldu. İsterseniz şöyle düşünebilirsiniz. 3, 4, 5, 6 diye düşünürsünüz. Fakat kullanılan asal sayı 2 tanedir. O yüzden bu düşünce tarzım yanlış olmuş olur. Burada hem 3 tane asal sayı çıkacak. İşte çıktı. Hem de en büyük sayı olmasını istiyor. O zaman 3 tane asal sayı kullanıp da en büyük olabilecek sayı 5'tir. Bunun cevabı 5 olarak bulunur. Geldik diğer soruya. Ankara'dan Trabzon'a uçakla gidip dönecek olan Bülent'in istediği tarihlerdeki uçak seferlerine ait bilet fiyatları aşağıda verilmiştir. Bülent yukarıdaki verilen fiyatlarla gidiş ve dönüş uçak biletlerini alıyor. Buna göre Bülent'in uçak biletlerini alırken ödediği toplam tutarı için kaç farklı olası durumu vardır? Şimdi olası durumlarına bakmamız lazım. Şöyle bir örnek de vereyim öncelikle ben size. Mesela Ankara kelimesinin olası durumlarını yazın dediğimde, olası durumları dediğimde A, N, K, A'yı bir daha yazacak mıyız? Eğer yazarsak tüm duruma yani örnek uzaya gitmiş oluruz. Olası durumlar dediği için A yazıldığından dolayı kartların üzerine bir daha yazmamıza gerek yok. R, bir daha A kullanmayız. Yani kullanılanlar bir daha ne yapılmaz? Kullanılmaz. Bunları biz Ankara kelimesinin olası durumu oldu. O zaman buradan da gidiş ve dönüş bileti alacaksak ödediğimiz ücretlerin fiyatlarının bir kere aynı olması lazım. Birkaç kere tekrar etmesine gerek yoktur. O halde öncelikle 150 TL gidişe karşılık 190 TL'lik bileti alabilirim dönüş için. Bunları topladığımda 340 yapar. Daha sonra 150 ile 210 dönüş biletini toplarsam 360 lira yapar. 150 ile 210'un aynısı olacağı için toplamaya gerek yok. 150 ile 190 aynısı olacağı için toplamaya gerek yok. Şimdi de 190'a geçerim. O zaman gidişte 190 liraya aldığım bileti dönüşte de 190'ı alırsam 380 lira ödemiş olurum. Yine gidişte 190 liralık bilet aldığımda 210 lirayı döndüğümde 400 lira kadar ödeme yapmış olurum. 210 ve 190'lar zaten tekrarlayacağı için bir daha kullanmaya gerek kalmaz. Bu durumda 170 liraya geçerim. 170 liralıktan eğer ki 190 liralık dönüş biletini yaparsam toplam 360 yapar. Yalnız bu olmaz. Çünkü yukarıda 360'ı kullanmıştık. Olası durumları aynı çıkar. Bu durumda 170'le de bu sefer 210'luk dönüşü yaparsam o da 380 yapar. Bunu da kullanmayız. Çünkü olası durumu 380 çıkmıştı. 150 için yapmaya gerek yok. Çünkü 150 gidiş biletini az önce yapmıştık. O zaman bunlar da mümkün oldu. Olabilecek olası durum sayısı 4 tane çıktı. 4 tane olası durum vardır. O zaman cevap Adana'dır. Geldik 7. sorumuza. Bir kurstaki piyano ve keman dersi alan öğrenciler arasından birer kişi seçilerek piyano ve keman dinletisi yapılacaktır. İki dersi de alan öğrencinin bulunmadığı bu kursta piyano dersi alanların listesindeki öğrenciler 1'den 15'e kadar. Şimdi piyano dersini alacak olan öğrenciler 1'den 15'e kadar sınıflandırılacakmış. Keman dersini alanların listelerindeki öğrenciler de 1'den 20'ye kadar numaralanacak. Kemandaki öğrenciler de 1'den 20'ye kadar numaralandıracaklar ve birbirlerinin aletlerini çalmıyorlar.
Seçecek olan kişilerin sıra numaralarının birbirinden farklı, seçecek olan kişilerin sıra numaralarının birbirinden farklı olması isteniyor ve bir tam kare sayı olması isteniyor. Buna göre bu seçim için kaç farklı olası durum vardır? Piyanodaki tam kare sayı yazarsam 1 bir tam kare sayıdır. 4 bir tam kare sayıdır. 9 bir tam kare sayıdır. 16 ama 15 kişiden oluştuğu için 16 bir tam kare sayısı buna uygun değildir. Kemana geçtiğimde 1 olur. 4 olur yine. 9 olur. Keman 20 kişiden oluştuğu için 16 da uygundur. O halde ben şimdi bunları birebir eşleyeyim. Mesela piyanodan 1 numaralı bir kişi 1'e ne yapamaz? 1'e 1 gelemez. Çünkü 1 numaralı kişi birinci sıradaki kişi tekrar kemanda birinci sırada çıkarsa sıra numaraları birbirinin aynısı olur. Burada farklı diyor. Farklı olmamış oldu. O zaman 1 ile 4 olur. 1 ile 9 olur. 1 ile 16 olur. Sadece 1 için 3 farklı durum mevcuttur. Aynı şeyi 4 için düşündüğümde 4'e 1 gelir. Yalnız 4 ile 4 aynı sırada olacakları için onları kullanmıyorum. 4'e 9, 4'e 16. Buradaki 4 için de 3 farklı durum oluştu. 9'a geldim. Şimdi 9 için yaparsam 9 1 olur. 9 4 olur. 9 ile 9 aynı olacağı için olmaz. Bir de 9 ile 16 olur. 9 için de 3 durum söz konusudur. O halde üçer durum söz konusu olduğuna göre bunlardan topladığımda bu durumları 3, 6, 9. Tam 9 tane olası durum vardır. Cevap 9'dur. Geldik diğer soruya. Olasılığın tanımını vermiş. Aşağıda EBA TV'nin yayın yaptığı kanal numaralarının dijital platformlara göre dağılımı verilmiştir. Aşağıda EBA TV'de 5 gün boyunca saat 9.30'da başlayan tüm derslerin dağılımı verilmiştir. Bu saatte diğer sınıflara ait ders yayını yapılmamaktadır. Bu ders programına göre 5 gün boyunca dersleri takip eden Zeynep'in en çok izlediği ders matematik. En çok izlenen dersin matematik olduğunu söylüyor. Zeynep platformlardan birini rastgele seçip dersleri 5 gün boyunca o platformdaki kanaldan takip etmiştir. Buna göre Zeynep'in takip ettiği kanalın numarasının çift sayı olma olasılığı kaçtır diyor. Öncelikle Zeynep ilkokula mı gidiyor, ortaokula mı gidiyor, liseye mi gidiyor bunu belirtmemiz lazım. Çünkü dijital platforma baktığımızda dijital platform ilkokul, ortaokul ve lise diye gruplara ayrılmıştır. O zaman haftalık çizelgemize baktığımda ilkokullarda matematik sayısının 3 adet olduğunu, Ortaokul grubunda matematik sayısının 2 tane olduğunu, lise grubunda ise yine matematik sayısının 2 olduğunu görüyoruz. Bu durumda en çok matematik ilkokul grubunda mevcuttur. O zaman dijital platformda ilkokul bölümünü seyretmesi gereklidir. Bu durumda ilkokul bölümüne baktığımızda toplam 5 tane platform vardır. Bu 5 tane platform benim tüm durumum olmaktadır. Bunun içerisinden bizden çift sayı olmasını istiyor. 465. kanal tektir. 410. kanal çift, 306 çift, 365 tek, 151 tektir. 2 tane çift durum olduğu için bunun olasılığı 2 bölü 5'tir. 2 bölü 5 diye söyleyebiliriz. Geldik 9. soruya. Olasılığı ifade etmiş yine. Aşağıdaki daire grafiğinde Cumhuriyet Ortaokulu öğrencilerinin sınıf düzeylerine göre dağılımı verilmiştir. Cumhuriyet Ortaokulu 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda konuşma yapması için ortaokul öğrencileri arasından biri rastgele seçilecektir. Bu okulda 6. sınıfta öğrenim gören kız öğrenci sayısı erkek öğrenci sayısından daha azdır. Şimdi 6. sınıf grubun içerisinde kız öğrenci sayısının erkek öğrenci sayısından daha az olduğunu söylemektedir. Buna göre seçilen öğrencinin 6. sınıfta öğrenim gören kız öğrenci olma olasılığı aşağıdaki hangisi olamaz demekte. O yüzden 80'i, 90'ı ve 70'i toplarsam 240 derece yapar. 360'dan da 240'ı çıkartırsam 120 derece olur. Demek ki 6. sınıfın açısı 120 dereceymiş. Şimdi öncelikle ben bunların kızın erkekten az olduğunu söylüyor. Ben kızları ve erkekleri eşitmiş gibi düşündüğümde kızlar da 60 derece, erkeklerin de 60 derece oluştuğunu söyleyebilirim. Bu durumda kız olma olasılığını ve erkek olma olasılığı eşitse 360'da 60'ını hesapladığımda 6'da 1'i kızların ve erkeklerin olma olasılığının eşit olma durumuna karşılık gelir. Şıklarda da 6'da 1 mevcuttur. 6'da 1 kız ve erkek sayının eşit olduğu durumdur. O yüzden Denizli olamaz şeklinde söyleyebiliriz. Bugünkü dersimizde de olasılık konusunu işlemiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.